Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapılışı oldukça kolay, güzel iki şiş model anlatımı yapacağım. Modelimin ilmek sayıları 2, 2 katları artı 1 ilmeğimiz olacak. 3 milimde şiş kullanacağım. İplerim iki renk çalışması yapacağız. Bebeğinleri arkadaşlar 100 gramlık 250 metre uzunluğundaki iplerimizden. Modelimi anlatabilmem için şöyle kısa bir ilmek attım. Lastik olarak da bir ters bir düz ördüm. Dilerseniz hemen örgümüze geçelim. Evet arkadaşlar, diğer rengimi bağladım. Diğer rengimle devam edeceğim. Kenar ilmeğimi renk değiştirdiğim için düz olarak örüyorum. Buradaki ilmeğimi örmeden sağ şişimi alıyorum. Diğer ilmeğimi düz olarak örüyorum. Sırası gelen ilmeğimi örmeden aldım. Sırası gelen ilmeğimi düz olarak ördüm. İlmeğimi örmeden aldım. Sırası gelen ilmeğimi düz olarak ördüm. Sırası gelen ilmeğimi örmeden aldım. Sırası gelen ilmeğimi örüyorum. Bir örmeden alıyorum. Bir düz olarak örüyorum. Örmeden aldım. İlmeğimi düz olarak örüyorum. Örmeden aldım. Düz olarak örüyorum diğer ilmeğimi. Sırası gelen ilmeğimi örmeden aldım. Diğer ilmeğimi düz olarak örüyorum. Örmeden aldım. Sırası gelen ilmeğimi düz olarak ördüm. Örmeden aldım. Sırası gelen ilmeğimi düz olarak ördüm. 4 sıradan oluşuyor örgümüz arkadaşlar. Örgümüzün ikinci sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bu sıramızda yine örmeden aldığımız ilmeklerimizi örmeden alacağız. Diğer ilmeklerimizi ters olarak öreceğiz. Örmeden alıyorum ilmeğimi. Sırası gelen ilmeğimi ters olarak ördüm. Örmeden alıyorum. İlmeğimi ters olarak ördüm. Örmeden aldım. İlmeğimi ters olarak ördüm. Örmeden alıyorum. Diğer ilmeğimi ters olarak örüyorum. Örmeden aldım. Ters olarak örüyorum. Örmeden aldım. Sırası gelen ilmeğimi ters olarak ördüm. Örmeden alıyorum. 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 Sırası gelen ilmeğimi ters olarak ördüm. İkinci sıramızı da tamamlamış olduk arkadaşlar. Üçüncü sıramızdayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi düz olarak örüyorum bu sıramızda.
Bütün ilmeklerimi örmeden aldığım ilmeklerimi de düz örüyorum. Diğer ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Evet, bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Örgümüzün 3. sırasında. Örgümü çeviriyorum. Örgümüzün son sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpim kendi tarafımda. İlmeklerimi ters olarak örüyorum. Evet, sıra sonuna kadar ilmeklerimizi ters olarak örelim. Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum. Diğer rengime geçiyorum arkadaşlar. Bir modelimizi tamamlamış olduk. İkinci modelimizi de kuralım. Kenar ilmeğimi renk değişikliğinden dolayı örüyorum arkadaşlar. Burada hemen ikinci ilmeğimizi örmeden alıyorum. Yine aynı şekilde yanlışmayalım. Aynı ilmeklerimizin üzerindeki, alttaki aldığımız ilmeklerin üzerindekileri tekrar örmeden alıyorum. Aradaki ilmeğimi örüyorum. Örmeden aldım, düz olarak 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 örüyorum. Örmeden aldım, ilmeğimi düz olarak ördüm. Örmeden aldım ilmeğimi, ilmeğimi düz olarak ördüm. Örmeden aldım, kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum. İkinci sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bu sıramızda örmeden aldığım ilmeklerimi tekrar örmeden alıyorum. Ördüğüm ilmekleri ters olarak örüyorum. Örmeden alıyorum. İlmeğimi ters olarak örüyorum. Örmeden aldım. İlmeğimi ters olarak ördüm. Örmeden alıyorum ilmeğimi. Diğer ilmeğimi ters olarak ördüm. Örmeden alıyorum.
İlmeğimi ters olarak ördüm. Örmeden alıyorum. Diğer ilmeğimi ters olarak ördüm. Örmeden alıyorum. Diğer ilmeğimi ters olarak ördüm. Örmeden aldım. İlmeğimi ters olarak ördüm. Örmeden aldım. İlmeğimi ters olarak ördüm. Örmeden aldım. Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümün 3. sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bu sıramızda ilmekleri düz olarak örüyorum. Örmeden aldığım ilmeklerimi de düz olarak örüyorum. Ördüğüm ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Sıra sonuna kadar örelim. Evet, bütün ilmeklerimi düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum. Ters yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Örgümüzün son sırasındayım. Bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümüzün ters yüzü, örgümüzün ön yüzü. Modelimiz çok kolay, çok da güzel, basit bir model arkadaşlar. Farklı renkte örmüş olduğum örgümü göstereyim. Evet, bu rengimde de çok güzel oldu, çok tatlı oldu. Çok güzel bir modelimiz oldu. Örgümün ters yüzünü de göstereyim. Evet, bu örgümüzde ne yapabiliriz? Bebek yeleklerinde, hırkalarında, atkılarında, berelerinde, battaniye yapımında, etol şallarda, kanepe örtüsünde kullanabileceğimiz güzel, kolay bir model. Her türlü örgüye yakışacak. Modelimiz çok güzel arkadaşlar. Çok da güzel bir model. Yapılışı oldukça kolay. Şöyle sizinle yaptığımız diğer rengimizde, bu rengimizde de çok yakıştı. Çok tatlı oldu arkadaşlar. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Kanalıma abone olup beni destekleyip yanımda olursanız çok sevinirim. Farklı örgü modellerimizde buluşmak üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.